Bükreş'ten herkese selamlar. Hacı, Popescu, Lucescu, Romanya'nın devrik diktatörü Çavuşesku.
Nadia Comaneci.
Çavuşescu bin dokuz yüz altmış beş yılında ülkedeki muhalif ve aydınlara nefes aldırtmıyor. Basını tek bir binada toplayarak burası Çavuşescu'nun havuz binası. beş çocuk hedefi veriyor. Kadınlara kürtaj yasaklanıyor. bin sekiz yüz özürlü çocuğun sabun yapıldığı iddia ediliyor. Bardağı taşıran son damla olarak bin yüz odalı saray. bin yüz elli değil. Burası gezegenimizin en ağır binası.
Şu avize bile sadece beş ton.
Ülkeyi tek binadan yönetmek istemiş. Halk binaya çok sevimli bakmıyor. Her diktatör gibi Çavuşescu da iktidarını bırakmak istemiyor. Çavuşescu aşağı diye bağırmaya başlıyor. Galeyana gelen halk binaya saldırıyor. Binayı yağmalıyorlar. Çavuşescu karısıyla beraber bir Dacia arabaya otostop çekiyorlar ve yüzlerce insan tankların paletleri altında can veriyor. Artık Çavuşescu için her şey bitmiş oluyor. yirmi dört yıl yönettiği ülkede bir buçuk saatlik yargılanma sonrası karısıyla beraber kurşuna dizilerek öldürülüyorlar.
Noi suntem aici așa.
Kudretli Çavuşescu'nun mezarının üzerindeyim. Getirip buraya atılmış. İlkokul mezunu diplomasız bir diktatörün akıbetinden bahsetti.